Yusuf Aleyhisselam'ın duaları. Yusuf Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adıyla anılan surede hayat hikayesi detaylıca anlatılan, zorlu imtihanlardan geçmiş ve daima Allah'a sığınmış bir peygamberdir. Onun duaları sıkıntı anlarında, şükran duyduğunda ve Allah'tan yardım dilediğinde gösterdiği teslimiyeti yansıtır. Zindandan kurtuluş ve salihlere katılma dileği. Yusuf Aleyhisselam, iftiraya uğrayıp zindana atıldığında dahi Allah'a yönelmiş ve salih kullardan olmayı dilemiştir. Yusuf suresinin 101. ayetinde şöyle dua etmiştir. Rabbim, sen bana mülkten, iktidar ve yönetimden verdin ve bana olayların yorumunu öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, sen dünyada da ahirette de benim dostumsun. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihlere kat. Bu dua, Yusuf Aleyhisselam'ın dünya nimetlerinin geçiciliğini idrak ettiğini ve asıl hedeflerinin Allah'ın rızasına ulaşmak ve ahirette salihlerle birlikte olmak olduğunu gösterir. Kardeşlerini affettikten sonra yaptığı dua, kardeşleri onu kuyuya attıktan ve yıllarca ayrı kaldıktan sonra Mısır'da tekrar karşılaştıklarında Yusuf Aleyhisselam onlara karşı büyüklük göstermiş ve Allah'ın nimetlerine şükretmiştir. Yukarıdaki 101. ayet bu sahneyi takip eden bir dua olarak da kabul edilir. Zira o anda tüm nimetlerin ve zorlukların Allah'tan geldiğini idrak etmiştir. Yusuf Aleyhisselam'ın duaları, imtihanlar karşısında sabrın, Allah'a tam teslimiyetin, affediciliğin ve dünya nimetleri karşısında tevazu sahibi olmanın en güzel örneklerini sunar. Onun hayat hikayesi ve duaları, müminler için her zaman ilham kaynağı olmuştur.